Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapım aşaması oldukça kolay bir borcam dolusu tatlı tarifim var. Tiramisu tadında ama içerisinde kahve yok. Kesinlikle bu tatlıyı denemelisiniz. Oldukça lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Tarifimi deneyip beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Size bekletmeden hemen tatlımın yapımına geçiyorum. Öncelikle muhallebisini hazırlayacağım. Muhallebisi için tenceremin içerisine 6 yemek kaşığı dolusu un, 1 su bardağı şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi karıştırıyorum. Çok az malzemeli, oldukça kolay bir tatlı arkadaşlar. Kuru malzemelerimi karıştırdıktan sonra içerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Tencereyi ocağa alıyorum. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Karıştırmayı bırakırsanız dibini tutar. Muhallebim koyulaştı ve kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra ocakta 1-2 dakika daha tutuyorum ve ocaktan alıyorum. İçerisine 1 paket şekerli vanilya ekliyorum. Eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi muhallebimizi hazırladık. Muhallebiyi bir kenara alıyorum ve ılımasını bekliyorum. Bir 15-20 dakika beklemeniz yeterli. Muhallebi ılıdıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı dolu dolu labne peyniri ekleyeceğim. Eklemeden önce bir miktar çırpıyorum. Daha sonra labne peynirini ekliyorum. 2 yemek kaşığı dolu dolu kullandım. Yaklaşık 150 gramdı arkadaşlar. Labne peynirini de ekledikten sonra çırpıcı ile pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice çırpıyorum. Kesinlikle labne peyniri ekleyin. Oldukça lezzet katıyor. Artık tatlımın yapımına geçiyorum. Öncelikle bu şekilde küçük boy dikdörtgen borcam kullandım. Borcamım küçüktü. 1,5 pakette kedi dili bisküvi gidiyor. Kedi dili bisküvilerimi süt ile ıslattıktan sonra borcamımın alt kısmına diziyorum. Borcamım küçük olduğu için kedi dili bisküviler yan kısmına tam olarak sığmadı. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Sizler de kendi kalıbınıza göre bisküvilerinizi ayarlayabilirsiniz büyüklüğünü.
Kesmiş olduğum kedi dili bisküvilerini de diziyorum. Bu arada ben tatlımı hazırlarken sizler de hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone ol butonuna tıklayarak kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Kedi dili bisküvilerimi dizdikten sonra hazırladığım muhallebinin yarısını bu kısmına döküyorum. Yaklaşık 5-6 kepçe kadar bu kısmına döktüm. Üzerini güzelce düzeltiyorum. Her yerine eşit miktarda yayıyoruz. Spatula ile üzerini düzeltiyorum. Her yerine eşit miktarda yayıyorum. Aynı zamanda üzerinde düzgün olmasını sağlıyorum. Hızlı bir şekilde ikinci katımı da diziyorum. Bu arada şekerli kısımları üst kısma gelecek şekilde dizdim kedi dili bisküvilerimi. Tariflerimi deneyip beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Tariflerimi beğenip denerseniz sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. İkinci katımı da hızlı bir şekilde diziyorum. Toplamda 1,5 pakete yakın kedili bisküvi kullandım. Benim borcamım küçük olduğu için bu şekildeydi. Eğer farklı kalıplarda yapacaksanız tabii ki sayısı değişecektir. Bisküvileri dizdikten sonra üzerine geriye kalan muhallebimi döküyorum. Her yerine eşit miktarda yayarak üzerini spatula ile düzeltiyorum. Ilıdıktan sonra tatlımı buzdolabına koyuyorum ve en az 1 saat dinlendiriyorum. Vaktiniz yoksa hemen de servis edebilirsiniz. Fakat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü tatlılar dinlendikçe daha da lezzetli oluyor ve kıvamı daha güzel oluyor. Tatlımı dinlendirdim arkadaşlar. Yaklaşık bir gün dinlendi benimkisi. Vaktim olduğu için bu şekilde dinlendirdim ve dilimliyorum. Toplamda 12 dilim olacak şekilde dilimledim.
Üzerini süslemek için de benmari usulü eritilmiş çikolata kullandım. Çikolatayı erittikten sonra sıkma torbasına koyup üzerine bu şekilde sıkıyorum. Sıkma torbanız yoksa fırın poşeti kullanabilirsiniz. Kesinlikle sıkarken patlama yapmıyor. Veya üzerini farklı şekillerde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Son olarak Antep fıstığı tozu ile süslüyorum ve yapım aşamasını bitiriyorum. Tatlımın iç kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Bir dilim alıp iç kısmının görüntüsüne birlikte bakalım. Görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten hem görüntüsü hem de lezzeti harika arkadaşlar. Deneyin. Denediğinizde göreceksiniz sizler de. Ve sürekli yapmak isteyeceksiniz. Kıvamda gösteriyorum. Yumuşacık, ağzınızda erip gidecek bir tatlı oldu. Kesinlikle kesmiyor. Oldukça hafif bir tatlı. Bu arada tariflerimi iftardan sonra çekiyorum arkadaşlar. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.